Allah bunu bozmasın inşallah. İnşallah teyze. Oy teyzesinin kuzusu. <gülüyor> Pardon. <gülüyor> Efendim Yasemin Hanım. Müsait misin sen? Evet. Gecesi gündüzü de yok maşallah. Timur eve gelmeden seninle konuşmak istiyorum. Tamam. ne Görüşürüz. Ya benim çıkmam lazım. Size afiyet olsun. Sincap. Beyazlardan da ya. Yasemin. Benim babam yıllardır hapishanede. Ve bu zamana kadar ondan hiçbir şey istemedim. Ta ki bu, bu planı yapınca. Birilerine ihtiyacım vardı. Tehlikeli birilerine. Tamam. Peki, Kunduzi'nin adını o mu verdi? Yok. Yok. Um, Ahmet verdi. Benim patronum her şeyi halleder dedi ve ile bir görüşme ayarladı. Ben ne istediğimi açıkladım. Ve ilk başta inanmadılar. Ama benim ne kadar ciddi olduğumu görünce paranın da kokusunu alınca kabul ettiler. Sonra sen işe başladın. Ayağına dolanmamdan korktu. Bu yüzden Eceyle mesaj yolladı. Eğer onlardan bahsedersem beni Eceyle tehdit etti o yüzden bana tanımıyorum deyip durdun. Ya ben gerçekten ne yapacağımı bilemedim. Sadece beni tehdit etse ben ölsem tamam ama... ...böyle masum insanları bu işin içine çekmesinden korkuyordum. Ece'ye gerçekten zarar verebilir. Ece'ye zarar veremez. Ben buna izin vermem. Ne yapacaksın? İyi akşamlar Timur Bey. Gel Bekir. Adem'le konuşabildiniz mi? Hangi konuda? Bu olup bitenlerle ilgili bir rahatsızlığı var mı? Nasıl bir rahatsızlık? Şöyle sorayım Bekir. Bizim diğer işlerimizle ilgili bir sıkıntı yaratır mı? Yani Timur Bey biliyorsunuz madalyalı bir asker. Dürüstlük abidesi. İyidir, hoştur ama bence sınırları var. Onu yanımıza çekip kontrol altında tutmamız lazım. Diğer işlerden haberi olmaması lazım. Adem zeki bir adamdır ama bir yolunu bulabilirim. Bul Bekir. Herkesin yumuşak bir karnı var. Bana nereye vuracağımı söyle. Nerede herkes Nesibe abla? Vallahi bilmiyorum kızım. Yani iki gündür kimse inmiyor yeme. Boşu boşuna sofra kuruyoruz. İyi akşamlar. Hoş geldiniz Timur Bey. Hoş bulduk. Nerede güzelim. Ve ee, işte. Yasemin nerede? Bilmedi mi yemeği? Ben bahçede gördüm az önce. Çağırayım istersen. Çağır hep beraber olalım. Hadi. Tamam. Kolay gelsin. Buyurun efendim. Bak dediğim gibi... ...çok daha büyük planım peşindeyim aslında. Tabii seni korumak da benim görevim. Yanlış anlamam. Ama işin asla anlattığım gibi. Bak Yasemin. Sana ne kadar karanlık bir örgüt olduklarını anlattım. Ve ucu kim nerelere dayanıyor. Ama ben istediğim kanıtları elde edebilirsem... ...hem benim planım hem de senin bu yeni hayat planın gerçekleşmiş olacak. Ama sen Timur'a ne bileyim şiddetten dava açarsan... ...bunun kazananı sen olamazsın. Timur bir şekilde yırtar. Maalesef böyle. Bak daha büyük, daha organize bir suçtan içeri girerse... ...işte o zaman o istediğin özgürlük senin olacak. Bunun için benimle işbirliği yapman şart. Yeni bir hayat istiyorsan... ...işte sana teklif. Tabii bunu hemen cevaplaman gerekmiyor. Biraz düşün istersen. Karar senin. Yok benim düşünmeme gerek yok. Yapalım. korkuyordum ben de. Niye? Ne oldu ki? Yemek hazır. Hadi gidelim. Ha, evet. Ben de bütün gün bir şey yememiştim. Hadi gidelim. Efendim Rasim abi. Adem. Polisler yarın yine gelecek. Hayatım, hiç bahsetmedin bugün de. Cenaze evi ziyareti işte Timur. Ya ne olacak? Hem kurmalarından öğrenmişsindir. Öğrendim. Kötü olmuşsun bayağı. Üzüldüm. Ya tabii ki kötü oldum. Karısı, yetim kalan çocuğu. Ya perişan haldelerden. Ve buna ben sebep olmuşum gibi hissediyorum. Ne alakası var Yasemin? Sanki sen dedin, gel kaçır beni diye.